Merhaba. Biz model soğutma olarak bin dokuz yüz doksan yılından bu yana pastane teşhir ürünlerinin imalatlarını yapmaktayız. Ürün yelpazemiz müşterilerimizin ihtiyaçlarına göre gün geçtikçe çeşitlilik göstermiştir. Yaş ve kuru pasta, madlen, börek, teşhir ürünleri yanı sıra pastane dekorasyon gibi faaliyetleri de sürdürmekteyiz. Model Soğutma doksanlı yılların başlarında Mustafa Karadağ tarafından kurularak müşteri memnuniyet odaklı hizmetleriyle teknolojileri yakından takip ederek yirmi beş yıllık bir yükseliş elde etmeyi başarmıştır. Tabii ki bu yıllar içerisinde yapılan kaliteli işler bizleri bugünlere getirmiştir. Sadece buzdolabı imalatı değil, aynı zamanda da satış sonrası aynı gün servis hizmetleriyle de müşterilerinin ilgisini çekmeyi başarmıştır. Model Soğutma olarak bizleri bugüne getiren tüketicilerimize teşekkür ediyorum.